Üsim değerli arkadaşlar, başta bizim Üsküdarlı vatandaşlarımız olmak üzere İstanbul'un bütün ilçelerinden hemen hemen kayıt kabul ediyoruz. Hiçbir vatandaşımızı geri çevirmiyoruz. Bizim sistemimize kayıt olan vatandaşlarımızı, iş arayan vatandaşlarımızı, kardeşlerimizi en doğru, en güzel işe nasıl yerleştiririz? Bunun bir çalışmasını yapıyoruz. Böyle bir sistemimiz var. Bu anlamda da şimdiye kadar yaklaşık 2600'e yakın CV'miz oluştu. Yaklaşık 400'ün üzerinde de vatandaşımız iş gücü piyasasına istihdama katılmış oldu Üsim sayesinde. İşverenlerle görüşmekte olan Üsküdarlı kardeşlerimiz ve İstanbullu kardeşlerimiz, bize kayıtlı olan kardeşlerimizle yaklaşık 700'ün üzerinde de yönlendirdiğimiz iş arayan kardeşlerimiz var. Çelebi Holding, Hava Hizmetleri, Yer Hizmetleri, Sabiha Gökçen ve Türkiye'nin bütün havaalanlarını biliyorsunuz Çelebi Havacılık yapıyor. Bu anlamda biz büyük holdinglere geçen hafta işte engellilerle ilgili büyük holdingleri buluşturduk. 100 tane engelli kardeşimizi aşağı yukarı 15 tane büyük firmayla buluşturup onları iş gücü piyasasına nasıl katılımlar olur onun konuda bir çalışma yaptık. Bu haftada bundan sonra da devam edecek bu iş görüşmelerimiz inşallah. Sizlere en sağlıklı, en doğru, en nitelikli işi bulana kadar, en mutlu olabileceğiniz işi bulana kadar Allah'ın izniyle biz de sistemde kayıtlı olan bütün kardeşlerimizin takibini yapacağız. Çelebi ile de bir nitelikli personel alım süreci başlatmış olduk. Yaklaşık 15-20 gün önce toplantılarımızı yaptık. Bizim sistemimize kayıtlı olup Çelebi Holding Havacılık Hizmetlerinde çalışmak isteyen ya da bu pozisyonlara uygun olan siz değerli kardeşlerimizi bugün buraya davet etmiş olduk. Bugün burada inşallah hepinizin evinize hayırlısıyla helalinden ekmek götüreceğiniz işe girmenizi temenni ediyorum. Tekrar belediye başkanımızın hepinize yurt dışından bir misafiri var. Çok katılmak istedi aslında şu anda yurt dışından misafirleriyle toplantı halinde. Hepinize ayrı ayrı selamlarını iletiyorum ve geldiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Ailenize ve çocuklarınıza, bütün komşularınıza, dostlarınıza özellikle Üsim'den bahsetmenizi ve belediye başkanımız Sayın Hilmi Türkmen'in de selamını götürmenizi rica ediyorum. Hepinizi sevgi ve muhabbetle selamlıyorum.